Sese alışkın değil ya.
He? Çok güzel çekmişsin. Bak doymadı ki bu punch olması lazım buna ya. Bu var ya, bu çok canavar bir şeymiş ya. Bunu akşamdan vermek lazım dostlar. Sen halı verip halı ya buraya koy, vücut o şey matkapla gel buraya şey vida şeyde.
Selçuklulara bakıyor. He? Bakıyor ona. E, atmaca işte e, kültürünü geliştirmek için, e, unutmamak için biz bunları yakalayıp, e, sevip doğa salıveriyoruz. E, atmaca işte bu e, göç yolu Artvin, Hopa, Batum e, işte kuzeyden göç ederken Ağustos yirmisi ile bir Kasım arasında bu yöreden geçmektedir. Biz bu kültürü devam ettim, e, devam etmek istiyoruz. E, unutturmamak istiyoruz. E, bu şekilde e, yakalayıp sevip daha sonra doğa salıveriyoruz. Bu şekilde e, buna meraklımız olduğu için e, anada, e, baba, dedelerimizden gördüğümüz devam ettirmek istemekteyiz. Bunu yakalarken de e, Milli Eğitim Bakanlık'tan kursa tabi tutuluyor bize. Ehliyet veriyor bu işte bu o, bu şahıs bunu yapabilir mi, yapamaz mı diye belge alıp o şekilde e, doğaya zarar vermezden doğa tekrar festival yapıp e, atmacacı kulüplerle bir araya gelip Ardeşe, Rize, Hopa arası e, bir araya gelip e, doğa salı veriyoruz, uçuruyoruz ve hiçbir zayiat görmüyoruz. Türü e, küçüklüğümde ben çocukken e, dedemden, babamdan ve akrabalarımdan, e, eş, eş dost arkadaşlardan e, gördüm. Oradan bir alışkanlık hale geldi ve devam ettirmek istiyoruz yani. Var. Yaklaşık Sarp'la Rize arası bu işi beş bin kişi yapmaktadır şu anda. Ama e, herkesin bir hobisi var, herkesin bir zarfı var bir şey. Bazı insan evde köpek besler, bazı kedi besler. Biz de atmaca besliyoruz. E, incitmemek şartıyla doğa e, salıp uçuruyoruz.